Anne, anne çabuk gel.
Annem ne oldu, beni korkuttun ya.
Uzaylılar var.
Kızım ya. Elif beni korkuttun, bu muydu söyleyeceğin ya? Allah Allah, ne uzaylısı, yine tablete mi baktın ya?
Anne ne tableti ya?
Ya bırak Allah aşkına, sesler geliyordu, video seyrediyordum ben gördüm.
Anne gelsene bak bak.
Nereye bakacağım? Al bakıyorum bak, dışarıda ışık falan yok. Ya niye çekiştiriyorsun ya?
Anne gel ya.
Anneciğim U F O'ların uzaylıların burada ne işi var Allah aşkına? İşleri güçleri yok da bizim evimize mi geliyorlar ya?
Anne gel.
Ay gelmişken şu babanı da alıp götürseler ne dersin? Aa, Bücür ne yapıyorsun? Bücür bu Elif ne diyor ya? Uzaylılar geldi diyor. Doğru söylüyor. Do- Doğru söylüyor diyor ya. Nerede uzaylılar? Göster bakayım.
Dışarıya bak.
Dışarıda nerede? Baktım dışarı, hani hiçbir şey yok.
Anne yukarı bak yukarı.
Kızım yukarıda ne var ya? Ha, inanmıyorum. Bu U F O'ların burada ne işi var ya? Niye gelmişler bunlar buraya? Elif Sinem. Ben de diyorum ki bu çocuk diyorum habire diyorum tablet seyrediyor, video seyrediyor diyorum ya. Nereden çıktı bu uzaylılar yine?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Anne yere bak yere bak.
Kızım ne yeri? Hii, İnanmıyorum, burada portal oluştu, bu uzaylılar yine buraya mı inecek ya? Lütfen gider misiniz? İstemiyoruz, gelmeyin ya, gidin başkasının bahçesinin evine gidin.
Anne geldi bile.
Hani anneciğim geldi mi? Hani ya nerede? Aa burada. İnanmıyorum, ne işi var bunun burada Elif Sinem ya?
Anne ben de onunla dans edeyim.
Hayır Elif sakın gitme. İnanmıyorum ya, Elif Sinem yaptığına bak ya, komik kız şuna bak nasıl da dans ediyor onunla birlikte. Elif Sinem. Ya lütfen bak ona eşlik etme, sonra gitmiyor buradan. Elif lütfen anneciğim gir içeri bak, sonra alıp götürecek seni Elif. Uzak durur musun lütfen Elif, bak götürecek seni diyorum. Ay Elif bak ışık sana doğru geliyor. Hii, Elif Sinem ışınladı yukarıya. Ya sen na-, ne biçim bir varlıksın böyle ya? Ne istiyorsun bizden, gelmişsin yine Elif Sinem aldın götürdün. Elif Sinem de orada çok eğleniyor galiba. Çok da hoşuna gitti, gitti dibine ya. Beni alsın götürsün yukarılara diye. Geçen diyordu ki uzay mekiğinde Luna Park var diyordu. Ne istiyorsun söyle bakalım, ne istiyorsun? Murat'ı çağırayım ben en iyisi mi? Murat! Murat! Murat yetiş!
Ne oldu?
Ya Murat yine bahçede uzaylılar var. Elif Sinem aldı götürdü yukarıya ışınladı.
Ya yine mi geldiler bunlar ya?
Ya yine geldi, Elif Sinem gitti.
Dur ben de gideyim de Elif Sinem alayım da geleyim. Orada yine Luna Park'ta oynuyor herhalde Elif Sinem ya.
Ya baksana portal. Aa Murat uzaylı gitmiş.
Dur belki beni de çağırırlar, yukarıdan alırlar.
Ya yok yok uzaylı gelip götürüyor.
Ne yapalım şimdi o zaman?
Onun gelmesini bekleyeceğiz mecbur.
Ne yapacak şey bekleyeceğiz.
O zaman sen içinden çık da gelsin neredeyse bu.
Gelsin neredeyse.
Uzaylılar hadi gelin artık bak. Ya of ya, Elif'i de getirin gelirken ya. Aa geldi Murat, geldi şu an yanında, baksana ya. Bak Murat ya ne yapıyor bu, hipnoz mu ediyor yanındakileri, dans ettiriyor. Murat dans edip durma lütfen, git kızımı al ya.
Ya ne oldu? Ya ne oldu anlamadım, bilmiyorum.
Ya inanmıyorum, bu nasıl bir uzaylı. Çemberine gir de seni de götürsün, Elif almadan gelme sakın.
Tamam.
Hadi aa gerçekten gidecekler ya, olamaz.
Ay şekilsiz şekilsiz Murat'ı da aldı götürdü. Ya ne yapacağım şimdi, bir bakayım şu uzay mekiklerine. Ay bu buradan gitmeden gemileri de gelmeyecek. Lütfen sen de git artık. Git. Sonunda bu da gitti. Uzaylılar Elif Sinem ve Murat'ı gönderin geri lütfen. Alo hey, duyuyor musunuz beni? Ne istiyorsunuz bizden yine ya? Ya benim bunlara dondurma vermem lazım. Yoksa geri gelmeyecekler. Dondurmalara bakayım neler vardı. Hangisini severler acaba? Galaksi dondurması falan da yok ki, ben ne vereceğim bunlara şimdi? Ay burada bir sürü dondurma var. Acaba hangisini versem? Hepsinden bir tane vereyim bari. Bundan da vereyim. Bundan da vereyim. Başka? Nerede? Gökkuşağı da vereyim bir tane. Gökkuşağı nerede? İşte burada. Gökkuşağı hepsinden vereyim. Twister falan hepsinden vereyim. Yeter ki Elif Sinem geri gelsin. Hepsinden var. Hangisini istiyorsa alsın. Yeter ki geri gelsin. Eyvah eyvah. Gitmiş, portal da gitmiş. Oh Ya bakar mısınız lütfen? Uzaylılar beni duyuyor musunuz? Eminim beni buradan görüyorlardır. Bakın size dondurmalar getirdim. Şu dondurmaları alın. Elif Sinem ve babasını geri gönderin lütfen. Bakın burada her çeşit dondurma var. Hadi. Ay hadi açılsın artık portal ya. Bakın size bir sürü dondurma getirdim. Aa biri düştü bile. Hadi gelin lütfen Elif Sinem geri gelsin. Ya burada da bir sürü güzel dondurma var. Niye gelmiyor ki bunlar? Ha, sonunda açıldı portal. Ay dur bakayım. Geliyor geliyor geliyor. Ah sonunda geldin. Hadi şu dondurmaları al, sonra da Elif Sinem ve Murat'ı geri gönder evine. Ya dans edip durma hadi ya. Ay bunun üstü başı da yok. Şu haline bak, çok komik görünüyorsun bu arada. Bir tek senin bu dansın bana sökmüyor, anladın mı? Ben dans etmiyorum. Hadi al şu dondurmaları hadi. Ay elimde bir karıncalanma oluyor. Ne yapıyorsun? Elektrik mi çarpıyor ya? İnanmıyorum. Ah dondurmalar gitti. Elif Sinem nerede? Ya lütfen sen git. Elif Sinem ve babası gelsin. Bekliyorum bak ona göre. Dans edip duruyor, dondurmalar elinde de değil. Ne yaptı? Direkt oraya mı ışınladı? Nedir anlamadım ki ben. Hadi. Ay bekliyorum. Göndersene Elif Sinem ve babasını. Ay geliyor galiba, portal titremeye başladı. Geliyor geliyor geliyor. Ah sonunda geldiniz ya. Aa.
Anne.
Anneciğim baban hala dans ediyor. Murat lütfen şu dans etmeyi keser misin? Elif neredesin anneciğim sen? Ben sana ona yaklaşma demedim mi?
İyi ki keşke getirmeseydim ya. Havuzda yüzüyordum ben.
Ya zorla buldum ya.
Havuzda mı yüzüyordun ya?
Uzaylıların havuzuna girmiş, orada yüzüyor ya. Zorla aldım getirdim ya.
Ya ama ben dondurma verdim sizi getirsinler diye.
Gönder şu uzaylıları ya. Gönder gitsin ya. Ben bunlara çalışmam dedim.
Neyi çalışması ya, sizi kaçırdılar resmen. Elif geç buraya anneciğim seni.
Yok ya, bizi şimdi dondurma almak için bizi kullanıyorlar. Biz de onların havuzunda havuzunda yüzüyor. Luna Parkı'nda oynuyor.
Allah Allah. Aa kayboldu gitti. Aa portal da gitti.
Aa, UFO'lar da gitti. Bunların amacı demek ki neymiş? Sizi götürmek değilmiş, dondurmaymış. Elif gitti üzgün üzgün.
Kedi sen orada oyna, ben de burada oynayayım. La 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 la.
Tamam olur. Benim oyuncağım çok güzelmiş.
Bak benim de oyuncağım çok güzel Bücür. La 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 la. Aa, aa, geçen sene ben buraya girmiştim, sıkışmıştım. Bu sefer buradan alacağım. Şöyle gireyim. Ah! Oh no! Aa, sıkıştım. Bücür yardım et. Bücür yardım etsene.
Oldu ya, yine mi sıkıştın? Ben sana nasıl yardım ederim? Küçücüğüm ben daha. Yok ben yardım edemem, gidiyorum. Annen, sen en iyisi mi anneni çağır.
Anne, anne. Çok sıkıştım. Anne, anne çok sıkıştım. Yardım et.
Şaşkın, senin orada ne işin var ya, bak ya. Ben sıkışmıyorum gördün mü? Ama sen kocamansın, oraya niye giriyorsun ya? Cık, yok ben sana yardım edemem. Aa, Elif bağırıyor. Ne oldu anneciğim? Elif ne yapıyorsun orada?
Oyuncağım sıkışmıştı. Yardım et, sıkıştım ben.
Oyuncağın mı sıkıştı, sen mi sıkıştın anneciğim oraya?
Ben.
Ya inanmıyorum Elif ya, geçen de arkasına sıkışmıştın.
Anne yardım et.
Bücür sen ne yapıyorsun? Ben ona yardım etmeye çalışıyorum. Elif Sinem, inanmıyorum sana, yaptığına bak ya. Nasıl çıkaracağım şimdi ben seni, gel bakayım buraya. Ay çok kötü sıkışmışsın Elif. Elif dur. Hmm. Ah gel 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 gel. Bücür gel yardım et. Gel. Hadi çık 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 çık. Anneciğim oyuncağın nerede? Aa, oyuncağını da aldı. Onu mu düşürdün kanepenin arkasına? Niye arkasından almadın, oradan aldın? Bücür sen de mi sıkıştın oraya yoksa? Elif Bücür de mi sıkıştı?
Yok anne sıkışmadı, o da oynuyor.
İyi, iyi tamam, uslu uslu durun tamam mı Bücür?
Oyuncağımı da alayım. Bir de
Gel bakalım sen ne yapıyorsun orada? İyi hadi ben gidiyorum Elif. Bir daha da oraya buraya girme tamam mı anneciğim? Bak uslu uslu oynayın tamam mı? Bir daha oralara buralara sıkışma tamam mı kızım?
tamam anne.
Dikkatli oyna. Hah, Bücür de oyuncağıyla oynasın, ben gidiyorum.
Bu sefer de böyle oynayacağım. Sıkı sıkı tutacağım. Zaten düşmez zıplarken. La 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 la. Barbie'm düştü. Ne yapacağım şimdi? Bücür yardım et. Barbie'm sıkıştı. Senin boyun küçük, sen çıkarabilirsin.
Ay ben kendi oyuncağımla oynuyorum. Vallahi sana yardım edemem. Sen kendin al, ne olacak sanki? Bak ben kendi oyuncağımla doğru düzgün oynuyorum. Çünkü annen öyle dedi sana. Benim oyuncaklarım niye sağa sola kaçmıyor bak.
Of ya, yine ben alacağım. Şimdi öyle olmaz, şöyle gireyim. Ay.
Şöyle alacağım. Aa, anne! Anne! Oh, Bücür yardım et! Bücür!
Ya şaşkın kız, yine mi girdin oraya ya? İnanmıyorum sana ya. Öf! Oyuncakların niye oralara kaçıyor ki, doğru düzgün oynamıyorsun? Bak benim oyuncaklarım ortada duruyor. Buralara da hiç sıkışmıyorum oysa ki. Bak gördün mü? Ben buralara sıkışmıyorum. Ama sana yardım edemem. Anneni çağırmalısın. Ben yuvama gidiyorum.
Anne! Anne!
Elif Sinem? Yine mi bağırıyor bu çocuk? Elif! Neredesin anneciğim? Hangi kanepenin arkasına sıkıştın bu sefer? Elif! Bücür neredesiniz? Elif! Aa! Elif ne yapıyorsun anneciğim orada, beni korkuttun ya. Elif!
Sıkıştım.
Kızım ne arıyorsun orada? Niye girdin oraya yine? Çık çabuk. Hii, Elif! Ne yapıyorsun sen orada şaşkın kızım benim?
Barbie'm gitmiş.
Bücür! Niye yardım etmiyorsun Elif'e? Barbin oraya mı kaçtı şimdi de?
<laughs>
Ha, öyle kaldın, iyi oldu.
Yardım et, çıkar beni.
Dur anneciğim bekle. Ya dur, dur Elif dikkat et, bak yukarıda kocaman televizyon var. Dur yavaş yavaş getir elini. Anneciğim dur bekle. Gel bakalım.
Ay, oyun geldi.
Hah, tamam kurtardım seni. Ya anneciğim bana bak. Şu ortada duran oyuncakların nasıl oralara kaçıyor bana söyler misin? Bücür sen niye vermedin oyuncağını? Aa, hiç duymuyor beni, gittiğine bak. Elifciğim ne, orada oyuncakların ne arıyor?
Anne zıplıyordum böyle böyle buraya atlayayım derken kaçtı işte.
Aferin kızım sana. Sen normal oturup evcilik oynamaya mı anneciğim? Yaramazlıklarına devam et böyle.
<laughs>
Bak ya kızım şaka yaptım tabii ki de. Elif lütfen yapma anneciğim. Hadi uslu uslu otur hadi. Bücür. Aa Bücür de orada. Ben çıkmıyorum ya. Elif Sinem sürekli benden yardım istiyor. Oysa oyuncaklarını ben düşürmüyorum ki. Kendisi düşürüyor. Elif Sinem lütfen artık yaramazlık yapma. Ben senin oyuncaklarını kurtarmak veya seni kurtarmak zorunda değilim. Uslu uslu oyna. Annen doğru söylüyor. Ben de buradan çıkmayacağım. Küstüm.
Bücür çıksana ya. Çıkmanın yolunu ben biliyorum. Sana abur cubur getireceğim. Aa, abur cuburlar buradaymış. Tüp çikolata benim. O da topu çok sever zaten.
Aa Elif Bücür buraya gelmiş bak.
Evet yani.
Abur cuburu duyduydu geldi, görüyor musun? Neyse hadi o yoğurdunu yesin. Sen o zaman abur cuburları kendin ye, tamam mı anneciğim? Hadi. Ne oldu Elif? Ya inanmıyorum, yine oraya mı kaçırdın ya? Aa Elif Sinem nasıl düşebiliyorsun ya? Bak ya yaptığına bak. Elif dur ben çıkartırım Elif.
Anne sıkıştım.
Bak yine sıkıştı yaramaz kız. Bücür bak görüyor musun? Uslu uslu yemeğini yiyor burada. Sen ne yapıyorsun? Her yere sıkışıyorsun ya. Gel bakayım buraya. Ne işin var senin orada? Dur dolabı çekmem lazım, bekle. Bak dikkat et dur. Dur dolabı çekiyorum. Hadi çık bakalım. Çık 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 çık.
Tüm çikolatam orada kaldı.
Kalsın orada. Al toy box'un burada en azından. Al şu toy box'unu. Hadi al toy box'unu.
Nasıl yaptığını bilmiyorum. Aa, almadı. Neden almadı? Bak Bücür ne güzel yemeğini yiyor.
Bücürü sevdim.
Aferin Bücür'e. Sana hiç yardım etmedi ama olsun. Anam Bücür. Afiyet olsun Bücür'e.
Yoğurdunu yiyor. <laughs>
<laughs> Sen de yoğurt yemek ister misin Elif?
İsterim.
Tamam, sana da yoğurt verelim o zaman. Birlikte karşılıklı yiyin. Bak ya, şimdi de tezgahın üstüne çıktı Elif ya. Sen de benim mi kedimsin? Tamam, senin de önüne buraya yoğurt koyalım o zaman. Dur bakayım şurada. Bir tane Elif'e bir tane şuradan tabak alalım. Tamam, yoğurdu da getireyim. Al bu da yoğurt. Bekle anneciğim, kaşık vereyim. Al bakalım bu da kaşık. Aa, düşürdüm. Al bakalım, sen de kendi yoğurdunu kendin koy ye, tamam mı anneciğim? Bak minnoş ne güzel yiyor Bücür. Afiyet olsun Bücür'e. Tamam anneciğim, yiyebildiğin kadar koy, tamam mı? Elif'ciğim tamam, ver. Hadi ye bakalım. Aa şaşkın kız, ne yapıyorsun Elif? Anneciğim sen kedi değilsin. Kaşıkla yesene, kaşığı ne yaptın? Bak kaşık burada Elif. Elif kaldır kafanı. Aa gerçekten bak Bücür gibi yiyor ya. Ay şunlara bakar mısınız? Hii, ağzı yüzü battı ikisinde. Bücür buraya bak bakayım. Onunki de batmış, seninki de batmış. Yaramaz kız. Elif. Şaşkın.